Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle beraber yeni bir video serisine başlıyoruz arkadaşlar. Nedir bu video serimiz? Hemen en başında böyle ufak bir açıklamasını yapayım isterseniz. Günlük olarak biliyorsunuz Kripto Adam kanalında Bitcoin ile alakalı haberleri ve grafik üzerindeki paylaşımlarımızı sizlere aktarmaya çalışıyorum. Buna ekstra olarak da biz burada nasıl alım satım yapabiliriz veya neler alabiliriz, nasıl bir sepet yapabiliriz? Bunlarla alakalı bir video serisi olacak. Yani Bitcoin düşecekse biz ona göre hareket edeceğiz. Çıkacaksa da ona göre alım yapacağız. Bununla alakalı böyle diğer borsalarda fazladan kalan miktarlar vardı. Bu miktarları bir alana topladım. Toplamış olduğum alanda Binance TR borsası 50 bin liraya yakın bir para. 40, 50 bin liraydı. Ne olmuş lan buna? Ben bunu toparlamaya çalışırım. 50 bin liraya yapmaya çalışırım. Böyle sağda solda yine bir 3-5 bir şey varsa diye. Bu almış olduğumuz fazlalıklarla biz bu Bitcoin düşecekse ona göre bekleyeceğiz. Bitcoin yükselecekse ona göre alım yapacağız. Kısaca bir sepet serisi videomuz olacak. Diğer yine meme coinlerle alakalı paylaşımlarımızı Crypto Plus kanalından da yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Burada da biz yine dolandırıcıları ifşa etmeye devam edeceğiz. Yani orada durdurak yok. Sizlere dün atmış olduğum Bitcoin videosunda bazı olaylardan bahsetmiştim. Bir düşüş beklentimin olduğunu, bu düşüş beklentimde 41.600 işte 41.500 civarlarına doğru gelmesini beklediğimi belirtmiştim sizlere. İşte şu an için bir sepetimizi yapmayacağız. Fakat sepetimizi yapmaya başladığımızda sizlere bu konuyla alakalı alım, satım ne olacaksa, ne gidecekse hepsini birebir anlık olarak video olarak atacağım arkadaşlar. Şu an için sepetimizi hazırlamadan önce bir bekleme aşamasının içerisine giriyoruz. Sepetimizin içerisine maksimum 3, bilemediniz 4 coin alacağız. Onun haricinde çok fazla böyle çeşitlendirmeyeceğiz, dallandırmayacağız. Hazır grafiği açmışken Bitcoin ile alakalı dilerseniz olaylara şöyle bir bakalım. Hala bir düşüş beklentimiz var. Reddini yediği yerleri zaten sizler de gördünüz. 44.500, hatta şuradan 44.000, 45.000 diyelim biz buna. 45.000'e iğne attı, geri çekildi. Yani şu an için kendini bir şekilde toparlaması ve güç alabilmesi için aşağı yönlü bir hareketini yapması gerekiyor. Orada da benim beklentim 41.689, işte biraz önce söylediğim gibi 41.500 civarları. Bununla alakalı Twitter hesabımızda sizlere bir paylaşım yaptım. Dilerseniz Twitter hesabımızda takip edebilirsiniz. Anlık olarak size mümkün oldukça Twitter üzerinden de ve bu kanal üzerinden de videoları seri halinde göndermeye çalışacağım. Bakalım kazanacak mıyız, kaybedecek miyiz? Bakalım neler yapacağız, hangi coinleri alacağız? Bizi mutlaka takip etmeyi unutmayınız. Bu konuyla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.